Hocam kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hoş geldin başkanım. Bunlar şimdi bir dönem bir tırıs var mı yersin? Evet. Çünkü karnı alacaklar. Evet. Bak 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 bak. Ne yaptınız siz ya? Aferin size. Bir alkıştan geliniz bakayım. <laughs> Bravo. Her şey verildi. <yörende. gülüyor> <laughs> bak bak bak. Sen de bakalım karşıya. Evet. Ben karnı aldım. Alkıştan size Karnını. Tamam. Evet. Bak bak bak. Bir dakika. Bir dakika. Evet. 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 Ahmet ben. Hamza. Aslanım benim. Şöyle bir bakayım mücadele Çek bakayım Buraya Buradayız. Buraya bak. Buradayız. ne? Zümranar. Ne güzel böyle Değil mi? Herkes evde ders çalışıyor. Siz burada ders çalıştınız. Ve bir dönem bitirdiniz. Şimdi karnı He? kalmadı sen. O zaman alkışlıyoruz kendimize. Hadi bakalım. Bravo. Hadi işte. Evet. Evet maşallah. Bu değir. da sahneye geliyor. 2. Evet, tekrar başladık. eğitimimizin başlıyor. Tamam. Evet, Alkışlıyoruz istiyoruz kendimize. Ya bak mu? bak. Neydi adı senin. Evet. Biraz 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 bir Belediyemizin Hüdavendigar Sosyal Gelişim Merkezi'nde pandemi kuralları çerçevesinde okul öncesi çocuk eğitim programları devam ediyor. Tabi birçok merkezimiz kapalı, okullar kapalı. Kuralların öngördüğü ölçülerde, yasaların, kararların çerçevesinde burada çocuklarımız gelip 3 sınıfta eğitimlere katıldılar. Şu anda dönem sonu karnelerini aldılar. Ee, i̇nşallah bundan sonraki süreçte bu pandemi kontrol altına alınmış olur, herkes yeni normale normal hayata döner.